Sevgili arkadaşlar, Casper bize bir cihaz gönderdi. İsmi Nirvana X500. Bu cihazın toplamda 3 farklı konfiği var. Yani i5'lisi var, i7'si var ve i3'lüsü var. Ayrıca özelleştirilebiliyor. Oraya birazdan geleceğim. Ama fiyatı biraz günümüz koşullarına göre fiyat performans aralığında kaldığından dolayı bir bakacağız. Ne yapabiliyoruz? Performansı nasıl? Oyun oynatabiliyor mu? Hangi işleri yapabiliyoruz? Bugün bunları göstereceğim. Arkadaşlar, Nirvana X500'ü belki TV reklamlarında görmüş olabilirsiniz. Ben akşam haberlerden sonra birkaç defa denk geliyorum. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Bu arkadaş ön yüzde sade ve metal gövde ile gelirken ortada sadece Casper logosu mevcut. Arka tarafta ise ön taraf gibi sade konumda. Üst bölümde ise dikdörtgen ızgaralı bir hava çıkış kanalı mevcut. Artık adettendir. Her laptop modelinde yapıyorum biliyorsunuz. Parmak izi bırakıyor mu diye kontrol ettim. Epey de bir uğraştım. Çok hafiften bir parmak izi kaldığını söyleyebilirim. Renk kapalı olduğundan dolayı aslında gri'nin avantajını kullandığını söylemek lazım. Piyasada laptop alırken artık şu soru kendi kendinize oturdu mu bilmiyorum. Bizim grupta falan da çok fazla denk geliyor. Tek elle açılıyor mu mantalitesi var insanlarda. Onu da denedim. Alt kasa panelden biraz daha hafif olunca tek elle açılmadı. Böyle azıcık alt kasasında oynadığını fark ediyorsunuz. Zaten cihazın kendisi 1.5 kilogram. Bana gelen cihazın içerisinde, bana diyorum çünkü orayı da ayrıca geleceğim. Intel Core i5 10. nesil 10035 G1 işlemci, 32 GB 2933 MHz'inde çalışan single channel bir RAM, 2 TB Kingston M.2 SSD, 15.6 inç Full HD, TN panel bir ekran, 220 nit parlaklık ve az önce de söylediğim 1.5 kilogram ağırlık bulunuyor. Cihazı ilk açtığınızda karşınıza Control Center geliyor. Burada fan ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Mesela performans modunu alarak ben Valorant oynadım. Ya da fanlara manuel müdahale ederek otomatikten çekip %100'de çalışabiliyorsunuz. Tamamen kendi keyfinize kalmış. Böyle iki seçenekli bir yazılım yapmışlar. Şimdi geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere arkadaşlar. Az önce dedim ya hani bana gelen config. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Başta görünce farklı düşünebilirsiniz. Yani ne yani 5200 TL'ye 32 GB RAM, 2 TB M.2 SSD mi diye. Hayır tabii ki. Casper'ın web sitesinde nasıl masaüstü bilgisayarlarımızı özelleştirebiliyorsak laptop modellerini de ihtiyaca göre özelleştirebiliyorsunuz. Mesela 5200 TL i5 işlemcili cihazın fiyatını 4200 TL'ye düşürebiliyorsunuz işlemci i3 yaparak. Bunun gibi RAM, SSD, hard disk veya işlemci konfiglerini buradan arttırıp indirme imkanınız bulunuyor. Tabii ki aynı zamanda fiyat artıyor veya azalıyor. Ekranla alakalı şunu söyleyebilirim. 220 nit parlaklık biraz düşük. TN panel 220 nit ile sağdan, soldan ve yukarıdan görüş açılarına baktığınızda saydam bir görüntü veriyor. Direkt karşıdan bakmanız lazım. Karşıdan bakmadığınızda ise griler gri, siyahlar da siyah gibi değil. Aynı zamanda cihazın ekranını da komple arkaya doğru yatırabiliyorsunuz. Klavye low profil, ciklet tuşlar yıllardır alışmış olduğumuz standart notebook klavyelerle geliyor diyebilirim.
It's all about humanity.
About It's all about humanity.
Şimdi cihazın içini açmadan gönderemezdim tabii ki. Neyin ne olduğunu burada birlikte göreceğiz. İlk olarak dikkatimi şu çekti. Bana gelen config'deki RAM tek slot 32 GB. Ama aslında bu bizim tasvip etmiş olduğumuz bir şey değil. Her zaman ne diyorum sizlere? Laptopta kullanıyorsanız, masaüstü kullanıyorsanız çift modül kullanacaksınız arkadaşlar. Dual channel kullanacaksınız. Hem FPS'iniz artıyor hem de performansınıza katkı sağlıyor. Bunu 16 artı 16, 8 artı 8, 4 artı 4 gibi düşünebilirsiniz. Söylemiş olduğum bu cümle bütün laptop modelleri için geçerli. Bütün masaüstüler için geçerli. Özellikle AMD kullanıyorsanız orada çok daha fazla bir etki görebiliyorsunuz. Eğer çift slotu sonradan doldurmayacaksınız, başta dual channel alabilirsiniz. Ama yok kardeşim, ben şu anlık atıyorum 16 GB aldım, sonradan bir 16 daha alacağım. Şu an param yok dersen idarelik single channel kullanabilirsin. Problem yok. Zaten bunlarla alakalı test videolarını daha önce sizlere yapmıştım. Onları da ufaktan görmüş oldunuz. Soğutma olarak cihaz az yakar hesabı olduğundan dolayı sol tarafta tek fan kullanılmış. CPU tarafına da bakır ısı boruları eşlik ediyor. Tüm bunların dışında sol altta bir SATA SSD, hard disk girişi, sağ tarafta da bataryayı görüyoruz. M.2 SSD'lerin hard disk ve SSD'lere göre çok daha yüksek okuma yazma hızlarına sahip olduğunu artık bilmeyen kalmamış diye düşünüyorum. Kaldıysa da yorumlardan yazın, testlerini gene yaparım, problem yok. Ama biraz da tabii ki onlara göre pahalı olabiliyor. Ki bana gelen modelde de Kingston KC 2500 2 TB'lık bir M.2 SSD var. Peki bu arkadaş kaç saniyede açılıyor bir izleyelim. Intel i5 10.035G1 işlemcisini render almadan gönderemezdik. Office, gündelik kullanım ve Microsoft uygulamaları için uygun olsa da bu değerler bence önemli. Sonuçta 10. nesil bir Intel işlemci var içerisinde. Ortalama 4,5 dakika süren Cinebench R15 Multicore testinden işlemcimiz 645 puan aldı. Single core performansımız ise 143. Bu testleri yaparken CPU-Z üzerinden de 15 Watt TDP değerine sahip işlemcimizin core speed hızlarını otomatik olarak arttığını görebilirsiniz. Sırada R20 Multicore var arkadaşlar. İşlemci görüntüyü renderlamaya başladığı andan itibaren fanların da %75 seviyesine geldiğini görüyorum. Bu test sonucunda ise işlemcim 1540 puan alarak testi tamamlamış oldu ve Intel i7 6700 HQ işlemcisinin hemen altına yerleşti. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Oyun cihazı olmamasına karşın Intel'in içerisinde bulunan dahili grafik birimi ile beraber belli başlı oyunları oynayabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de Valorant mesela. Ben gittim yükledim. Bir bakayım dedim neler yapabiliyorum.
En düşük ve Full HD ayarlarda fena oynamıyorsunuz. Herhangi bir takılmaya da denk gelmedim. Ortalama 3-4 el kadar da rakiplere eziyet oldum. Sonuçlara göz attığımda ise maksimum 78.6, ortalamam 59.4 ve minimumda ise 47.2 FPS alarak performans testini tamamladım. İşlemcim ise 71 dereceyi geçmedi. Arkadaşlar, sırada League of Legends var. Sihirdar Vadisi'nde biraz bot kovalayalım. Testi yapmaya devam ederken ayarlarımı da göstereyim. Valorant'taki gibi low ayarlarda değil, orta ayarlarda rahatlıkla oynatıyor. Burada ise maksimum elde etmiş olduğum FPS değerim 100.8, ortalamam 79.6 ve minimumda 61.2 FPS alarak performans testini tamamlamış oluyoruz. Değerli dostlarım, performans testlerimi gösterdim. Oyun oynatmamasına karşın, bunu tekrardan tag olarak söylüyorum sizlere. Oyun cihazı olmamasına karşın Valorant, League of Legends tarzı böyle low profil oyunları oynatabiliyor. Ortalama bir 65-70 civarı FPS'ler alıyorsunuz. Çünkü içerisinde 10. nesil bir işlemci olduğundan dolayı i5'li modelini ben kullandım. O yüzden bendeki performansları bu şekilde ama bir öneri yapacağım sizlere. Ne kullanırsan kullan. Bunu da kullansan, farklı bir laptopta kullansan arkadaşlar, içerisinde 2 tane RAM slotu varsa mutlaka orayı doldurun. Yani 4 GB RAM varsa bir 4 daha alın, 8 yapın, 2 tane RAM'iniz olsun. Dual channel performans aldığınız zaman FPS'leriniz artıyor arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum ve aynı zamanda belleğiniz arttığından dolayı sistem biraz da rahatlamış oluyor. Bunu her marka için söylüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa yorumlardan bana yazabilirsiniz. Her zaman yanıtlamaya özen gösteriyorum. Bir sonraki merak ettiğiniz laptopta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.